Borcam tatlısı, kaşık pastası, fakir pastası, kaşık tatlısı, istediğiniz ismi söyleyebilirsiniz. Sadece hazır ürünler kullanılarak yapılan bu tatlının tarifini biraz utanarak veriyorum. Çünkü aslında tek yaptığım şey paketin arkasındaki direktiflere uymak. Sadece küçük bir tüyo, kuru malzemeyi sıvının üzerine eklerseniz topaklanma yapmaz. Sade pudingi ocağa aldıktan sonra petibörlerimizi diziyoruz. Burçak da kullanabilirsiniz. Hatta kakaolu bisküvi bile. Pudingin yarısını döktükten sonra bir kat daha bisküvi koyuyoruz. Artık fakir pastası diyemeyiz bu arada çünkü malzemeleri 100 lira olmuş.
Neyse.
İkinci kat pudingi koyduktan sonra isterseniz direkt çikolata sosu dökebilirsiniz ama ben araya bir kat daha bisküvi koyuyorum. Çikolata sosunun üzeri için biraz dişe gelecek büyüklükte ceviz dövüyorum. Ya da Hindistan cevizi serpebilir, bisküvi ufalayabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Tatlıyı tezgahta soğumaya bıraktıktan sonra temizlik yapıyorum. Bir iki saat dolapta dinlendirdikten sonra akşam yemeği olarak tüketebilirsiniz. Ya da kahvaltı olarak, kimseyi yargılamıyoruz. Madem dürüst oluyoruz, ben üzerine streç bile çekmiyorum çünkü gide gele kaşıklayarak bitiriyorum. 27 yaşında evli barklı kadınım ama hala ne kadar yediğim anlaşılmasın diye çizgiyi düzlemeye çalışıyorum. Genelde bunu yapmaya çalışırken de yanlışlıkla bitiriyorum.